Allah'ım sana şükürler olsun. Bugünleri gördüm ya artık ölsem de gam yemem.
Ümmü kız.
Siz nasılsınız beyefendi?
İyiyim hanımefendi. Siz?
İyiyiz.
Allah iyiliğinizi versin.
Buyurun.
Sağ ol kızım.
Teşekkür ederim ya.
Uğur oğlumuz ne iş yapar?
İlaç mümessiliyim efendim.
Serbest mi çalışıyorsunuz yoksa sabit maaşla mı çalışıyorsunuz çocuğum?
Sabit maaşla çalışıyorum. Performansıma göre de ek ücret alıyorum.
Ne kadar alıyorsun?
1500-2000 arası.
Arabanız var mıydı?
Şirketin arabasını kullanıyorum.
Güzel.
Efendim, sebebi ziyaretimiz, oğlum Uğur kızınız Pınar'ı görmüş beğenmiş. Eğer siz de uygun bulursanız Allah'ın emri peygamberin kavliyle kızınız Pınar'ı oğlum Uğur'a istiyoruz.
Şimdi Latife Hanım, biz Makbule ile evlendiğimizde inanın götümüzde donumuz yoktu hanımefendi. Bir küçücük tüpümüz, bir de yatağımız vardı. Ama yılmadık, çalıştık, çabaladık, kazandık, biriktirdik, sabrettik. Çok şükür bugünlere geldik. Önemli olan huzur, zor günlerde destek olmak. Şimdi biz burada bir saat değil, sabaha kadar konuşsak sonuçta bir hayatı paylaşacak olan onlar. Kızım, sen bu oğlanı istiyor musun?
Evet baba.
E tamam, o zaman ben de verdim gitti.
Oğlum öp babanın elini.
Gel çocuğum, gel.
Öpeyim baba.
Gel bakalım. Hadi, hayırlı olsun. Hadi çocuğum, hadi.
Yavrum sen de tatlıları getir.
Kızım sen de git ablana yardım et.
Uğur Bey oğlum, sen Fenerbahçeli misin?
Aa, evet, nereden anladınız?
Ben adamı gözünden tanırım evladım. 40 yıllık Fenerliyim ben. Fenerli adam böyle dik durur, başı yukarıda.
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Maçı izleyemedik, bari sonuna bakalım.
Efendim, izlemesek maçı?
Aa, olur mu oğlum? Sen nasıl Fenerlisin ya?
Fifilay tifon. Kombinesi, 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 disco.
Ne yapıyorsun çocuğum?
Efendim, anlatması zor biliyorum ama benim bu maçı izlememem lazım. Totem yaptım. Eğer maçı izlersem yenileceğiz.
Ne totemi ya? Allah Allah! Saçma sapan konuşuyorsun.
Efendim, lütfen kapatır mısınız?
Kapatmıyorum ulan.
Bakın, yenileceğiz diyorum.
Ya bak siktir, yedik golü.
Ben söyledim size efendim yiyeceğiz diye.
Ya senin yüzünden yedik. Açtın o şom ağzını yiyeceğiz yiyeceğiz diye.
Aa, ne olacak oğlum? Bugün kaybederseniz yarın kazanırsınız. Değil mi Makbule Hanım?
Ya ne diyorsunuz hanımefendi siz? Bu Galatasaray maçı, Galatasaray!
Ya anne evet, Galatasaray maçı, Galatasaray. 2 dakika daha sabredemediniz paşam. Açmasaydınız yemeyecektik golü.
Ya böyle saçma sapan hurafelerle maç mı kazanılır ya? Ne geri kafalı adammışsın sen?
Bu geri kafalılık değil beyefendi. İnanç, inanç.
İnanç. Hadi canım sen de. Ya nasıl bir inanç bu? Uğursuz herif. Ben senin gibi adama kız mız vermem.
Vermezsen verme be. Yürü anne gidiyoruz.
Belki güneş bir gün ikimiz için doğar. Belki korkuları hayallerimiz boğar. O masal günü gelinceye kadar susuyorum, susuyorum. Susadıkça yüzün düşer aklıma. Korkar oldum Düşlemekten. Adını anarım, çoğalır sesim. Konuşmaktan, düşünmekten, özlemekten. Gel bak bir elimde gökyüzü var hala. Ötekinde kayıp giden yıldızlar. La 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 la. Korkular da benim, umutlar da. Beni bırakma, beni bırakma. Kimse kimsenin her şeyi olamazmış. Dili geçmişten tek yaramsın sen. Sensiz kimse mi, kimsesiz miyim bilmem. Hiç bilmek istemem, hatta düşünmem. Gel bak bir elimde gökyüzü var hala. Ötekinde kayıp giden yıldızlar. La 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 la. Korkular da benim, umutlar da. Beni bırakma, beni bırakma.
Git buradan.
Pınar dinle beni.
Sana git dedim.
Pınar dün gece...
Ben seni adam zannetmiştim. Küçük bir çocuktan farkın yok senin. Rezil olmadan git.
Pınar.
Gel bak bir elimde gökyüzü var hala. Ötekinde kayıp giden yıldızlar. La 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 la. Korkular da benim, umutlar da. Beni bırakma, beni bırakma.
Ben seni adam zannetmiştim. Küçük bir çocuktan farkın yok senin.
Yakında bir kriz bekliyoruz ve firma olarak küçülme kararı aldık. Bu doğrultuda da seninle yollarımızı ayırmak durumundayız Uğur. Bugüne kadar firmamız için göstermiş olduğun özverili çalışma için çok teşekkür ediyorum.
Bu kadar mı?
Çıkış işlemlerinle ilgili muhasebeden Vildan Hanım'la görüşebilirsin.
Uğur!
Seninle biraz konuşabilir miyiz?
Nerede bu kız?
Nerede olacak? Odasında.
Git çağır, gelip yemek yesin.
2 saattir dil döküyorum. Gelmiyor, ne yapayım?
Pınar, yemek yiyeceğiz. Aç kapıyı Pınar! Aç diyorum sana kapıyı!
Mustafa ne yapıyorsun? Kapıyı kıracaksın.
Ne var baba?
Yemek yiyeceğiz kızım.
Ne yiyeceğiz babacığım? Sonra masaya oturunca vazgeçer miyiz yemekten? Belki de vazgeçeriz. Değil mi baba? Ben sizin oyuncağınız değilim. Ye deyince ye, otur deyince otur, evlen deyince evlen. Ondan sonra yok, ben vermekten vazgeçtim de. Neden? Saçma sapan bir futbol maçı yüzünden. Ben bu kadar mı değersizim? Anne.
Pınar! Pınar! Pınar!
Sigara? Sigara içmek için mi geldik buraya?
Benim ne kadar güçlü olduğumu hala anlamadın mı Uğur? Benim adım Burç Aslan.
Bana martaval okuma lan. Ne söyleyeceksen söyle.
Ne kadar istiyorsun?
Ne?
Ne kadar? How much?
Ne diyorsun koçum? Ne amaçı?
Aramızdan çık. Sana 100.000 dolar nakit vereceğim.
Ne diyorsun lan sen?
Sakın. Sakın yine bir aptallık yapma. Mantıklı ol. Rüyanda göremeyeceğin kadar para teklif ediyorum ben sana.
Bana bak, Burç musun, aslan mısın, nesin beni iyi dinle. Ben takımımı, ailemi, vatanımı para için asla satmam.
Güzel. Etkilendim. O zaman ben sana 200.000 dolar vereyim. Ananı da al git.
Vay. Erkek. Hadi. Hadi sık. Çek lan tetiği. Erkek adam sıkamayacağı silah çekmez.
Keşke basit bir astım krizi diyebilseydim ama durum sandığımdan daha ciddi. Yoğun bakımdan ne zaman çıkar bilemiyorum. Çok üzgünüm. Allah sabır versin.
Dilim kopsaydı da öyle demeseydim Makbule. Allah. Ne olur kızımızı bize bağışla Allah. Ne olur.
Efendim? Bir dakika Uğur. Uğur arıyor.
Alo.
Sağ olun.
Uğur Bey oğlum, yok mudur kızımı kurtaracak bir totem?
Ben o gece için sizden özür dilerim. Öyle olsun istemezdim.
Sen de benim gibisin. Dik başlısın. O gece bana yalakalık yapmadın. Dediklerinin arkasında duruyorsun. Aferin. Aferin oğlum. Hep böyle ol. İnandığın şey başkalarına yanlış da gelse onun peşini bırak. Yok mu kızımı kurtaracak bir totem?
Totem bir oyun muydu yoksa daha fazlası mı? Belki de hiçbiri. Bir şeyin gerçekleşmesi için başka bir şeyden vazgeçmek. Belki de fedakarlık. Kim bilir?
Uğur, Pınar'ın babası değil mi? Amcacığım geçmiş olsun. Ben Uğur'un arkadaşıyım Hikmet. Merak etmeyin, Pınar iyileşecek.
Ne diyorsun oğlum?
Çok büyük totem yaptık. Hiçbirimiz maça gitmiyoruz Pınar için.
İlk yarı 3-0 bitmişti Pınar. Herkes şok içinde. Kimseden çıt çıkmıyor. Sadece ağlayanların ve sinir krizi geçirenlerin tek tük haykırışları var. Çıkış tünelinde bizimkileri gördüm. Etrafıma bakındım. O an fırtına öncesi sessizliği duydum. Bir bağırsam bütün stat duyacakmış gibi geldi bana. Avazım çıktığı kadar bağırmaya başladım. Ve aniden aynı anda herkes aynı inançla bağırmaya başladı.
Maçı 4-3 kazandık. İşte bu yüzden Fenerbahçe'yi ve futbolu çok seviyorum. Eğer o gün kaybetmiş olsaydık bile gene de severdim. Sonra sana da Fenerbahçe'ye aşık olduğum gibi aşık oldum. Sonunu düşünmeden. Karşılıksız böylesiye. Şimdi herkes burada. Hatta bizim çocuklar bile. Hiç kimse maça gitmedi senin için. Pınar inan bana. Şimdi seni öpeceğim ve gözlerini açacaksın. Her şey eskisi gibi olacak.
Peki sen en son ne zaman aşık oldun?
Kime?
Nasıl yani?
Aşk zaman kaybıdır. Çünkü her zaman başladığın yere geri dönersin. Peki sen ne zaman aşık oldun?
2 ay önce. Ama 2 gün önce ayrıldık.
Neden?
Meğer kendisi tam bir orospu çocuğuymuş.
Peki sence değer mi?
Neye?
Zaman kaybetmeye.
Adam gibi adamsa değer.
Tıraş oldun sonunda.
Aşkım.
Efendim aşkım.
Ben... Yok. Yapamayacağım.
Ne yapamayacaksın aşkım?
Şey yapamayacağım aşkım.
Yarın yapsak? Hayır yani şimdi biliyorsun yarın Beşiktaş maçı var. Şimdi biz şey yaparsak maazallah yarın Beşiktaş da bizi... Şaka yaptım. Şaka.